Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Şimdi böyle söylediğim zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyeceğiz, tamam mı? Şimdi bir daha baştan alıyorum. Sallu ala Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ha, kamerayı elleme, tamam mı? O şimdi kendisi çekiyor. Şimdi sevgili çocuklar, sevgili cennet yavrularımız, cennet kuşlarımız, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz evlerimize huzur ve mutluluklar ihsan eylesin. Rabbimiz annemizin, babamızın kazançlarını bereketli eylesin. Rabbimiz evimize, gönlümüze, kalbimize, kazancımıza her daim bereketler ihsan eylesin. Rabbim siz güzel yavrularımızın zekalarını açık eylesin. Rabbimiz sizleri ömrünüz boyunca bütün işlerinizde, hayırlı işlerinizde, okullarınızda, çalışmalarınızda başarılı eylesin. Her zaman anneniz, babanız sizinle övünsün, mutlu olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu sizleri Peygamber Efendimiz gibi güzel yaşayan, herkesin sevdiği bir insan olmayı nasip ve müyesser eylesin. Evet, ne kadar da güzel amin dediniz. Tabii bunların büyük sevapları var. Şimdi size önceden bir güzel müjdeyle başlayalım. Şimdi yaz tatili geldi. Camilere geldiniz. Camileri böyle, camilerimiz çiçek açtı. Camilerimiz çocuk açtı. Ne kadar güzel elhamdülillah. Peki bunun sevabı var mı? Çok sevabı var. Şimdi size ben birkaç örnek vereceğim.
Şimdi hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek sözlerinden sizlere bahsedeceğim. Hem de güzel müjdeler vereceğim. Tabii şimdi burada sohbete başlamadan önce kamerayı kurarken dediniz hocam kaç tane aboneniz var, nerede yayınlıyorsunuz diye. Önce onların bilgisini verelim. Ondan sonra da müjdelere geçelim. Şimdi sevgili çocuklar, şimdi burada mesela şu en dipteki şu kırmızılı var ya, duyuyor musun beni? İsmin ne senin delikanlı? Senin, ismin ne? Furkan. Yani ne güzel ismin var. Peki Furkan'ın manasını biliyor musun? Ne manası? Efendim? Ben sana söyleyeyim şimdi. Bir de bu Furkan ismini sana kim koydu? Annen. Annene sor. De ki anneciğim sen bana çok güzel bir isim koymuşsun. Peki bu ismin manası nedir diye bir de annenden dinle. Ben şimdi anlatacağım. Furkan çok güzel bir isim. Bir, Kur'an-ı Kerim'de bir surenin ismi Furkan suresi. İkincisi de Kur'an-ı Kerim'in isimleri var. O isimlerinden birisi de Furkan'dır. Yani Kur'an-ı Kerim de demek. Peki Furkan ne demek? Furkan iyi ile kötünün arasını ayıran, iyiyi ortaya çıkaran demek. Güzel ile çirkinin arasını ayıran, güzeli ortaya çıkaran demek. Hak ile batılın arasını ayıran, hakkı ortaya çıkaran demek. Allah'ın razı olduğu ile, Allah'ın sevdiği ile şeytanın sevdiklerini ayıran, Allah'ın sevdiğini ortaya çıkaran demek. Dolayısıyla Furkan ne demek? İyiyi, güzeli, Allah'ın razı olduğu güzel işleri bulabilen demek, öğrenebilen demek, o yolda gidebilen demek. Böyle güzel bir ismim var. Anneni de tebrik ediyorum. İnşallah Rabbim seni de bu güzel isminle böyle o ismine uygun bir şekilde yaşamanı, ömrün boyunca da hep iyi, güzel ve Allah'ın razı olduğu işler yapmayı Rabbim nasip eylesin inşallah. Evet, tabii tamam. Şimdi şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Şimdi camide alkışlamak iyi değil. Ne deriz? Allah razı olsun deriz, değil mi? Dualara amin deriz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Şimdi Furkan'ı sordum ya. Furkan'ın bir saniye. Furkan'ın ismini sordum ya. Şimdi hepinizin ismi muhakkak çok güzeldir. Şimdi ayrı ayrı sorsam yani bu sohbeti bitiremeyiz, saatler alır. Anneniz babanız güzel isim vermek için böyle düşündüler, taşındılar, isim verdiler. Çünkü ahirette bu güzel isimlerden dolayı Allah'ın izniyle anneniz de babanız da çok büyük sevaplar, mükafatlar alacaktır. Dolayısıyla Rabbimiz hepimizin ismini, hepimizin yaşayışını, hepimizin ömrünü Rabbimizin razı olduğu bir şekilde olan kullarından eylesin. Şimdi Furkan, şimdi asıl oradan geldik.
Sosyal medyayı takip ediyor musun? Nereye takip ediyorsun? Efendim? Instagram, tamam. Şimdi bu benim videolarım Instagram'da da yayınlanıyor. Facebook'ta yayınlanıyor. Twitter'da yayınlanıyor. YouTube'da yayınlanıyor. Mesela YouTube'da benim şu anda kaç tane videom var biliyor musunuz?
315.
Kaç?
315.
Yok.
2000.
Söyle. 1000 tane.
2500.
2500 dedi. Söyle.
615.
Yok. 3000 dedi. 3, 4000 dedi. Heh. Oo, <laughs> 1 milyon. Bir. Tamam, söylüyorum. Hazır olun. Söylüyorum. 5400'ün üzerinde video var. Hep bu sohbetlerimiz, camilerde böyle sohbet ediyoruz ya, Peygamberimizden, Kur'an'dan, İslam'dan bahsediyoruz. Bu sohbetler hepsi orada var. Söyle. Değil? Tamam, Eyüp'ün manasını veriyorum. Senin adın Eyüp mü? Tamam. Şimdi hazır mısınız? Şimdi çocuklar müjdeler vereceğim dedim ya. Bakın şimdi. Eyüp, iki tane Eyüp var. Bir, burada biz hangi ilçedeyiz? Gaziosmanpaşa değil mi? Peki Gazi Osman Paşa'ya komşu olan hangi ilçe var? Eyüp Sultan var değil mi? Evet, Eyüp Sultan Hazretleri Peygamber Efendimizin komşusu, Peygamberimizin arkadaşı ve Peygamberimizi evinde 6 ay misafir eden bir sahabi. Peki burada ne işi var? Burada İstanbul'un fethedileceğinin müjdesini Peygamberimiz verdi. Bu da ben de İstanbul'u fetheden o güzel askerlerden birisi olayım diye Peygamberimizin o müjdesine nail olmak için 90 yaşında yaşlı olmasına rağmen, hatta gözleri de görmüyormuş, böyle olmasına rağmen dedi ki ben de İstanbul'a gideceğim. O orduyla birlikte geldi. Dedi ki bakın dedi, ben dedi ölürsem, hasta oldu biraz, şayet ölürsem, vefat edersem beni İstanbul'a en yakın yere defnedin dedi. Sonra vefat ettiği zaman onu da İstanbul'a en yakın yere defnettiler. Peygamberimizin arkadaşının ismidir Eyüp. Diğer ikincisi de bir peygamber, Eyyub Aleyhisselam. Peki Eyyub Aleyhisselam'ın imtihanı neydi biliyor musunuz? Hastaydı o. Böyle yatağında yattı. 17 gün yatmadı. 17 hafta yatmadı hasta. 17 ay yatmadı. 17 sene hasta yatağında yattı. Böyle bir imtihanı vardı ama hiçbir zaman Allah bana bu hastalığı niye verdi, niye ben hasta oldum, ben peygamberim, Allah bana bunu niye gönderdi demedi. Dedi ki ya Rabbi sen bana hastalık gönderdiysen bunun da bir hikmeti var.
Beni affet, beni bağışla, bana rahmetinle muamele et diye her daim dua etti. En sonunda Allahu Teala onu tekrar sıhhatine kavuşturdu. Çok zengindi. Zenginliği kaybolmuş idi. Yine zenginlik verdi. Çocukları vesaire falan ölmüşler idi. Yeniden Rabbimiz onlara çocuklar verdi. Sabrettiğinden dolayı senelerdir hasta olmasına rağmen Rabbimiz ona şifa verdi. Yine zenginliğini verdi. Yine evlatlarını verdi. Yani Eyüp Aleyhisselam'dan bizlere ne mesaj var biliyor musunuz? Hasta olduğumuz zaman Eyüp Aleyhisselam'ı düşüneceğiz. Allah Allah! Ya ben bir gün yattım hasta, iki gün yattım, üç gün yattım, çok ağrıyor oram buram demeyeceğiz. Allah Eyüp peygambere 17 sene hastalık verdi. O hiç böyle acısından isyan etmedi. Biz de ne yapacağız? Ya Rabbi bana şifa ver, sıhhat afiyet ver diye şükredeceğiz. Allahu Teala'ya şükredeceğiz. Şifa vermesi için dua edeceğiz. Evet, söyle bakalım. Ne kadar güzel işte. Anneniz babanız güzel bir isim. Söyle bakalım. Şimdi şöyle o zaman peygamber isimlerinden gidelim. Çocukların isimlerinden gidelim o zaman. Tamam. Şimdi Zekeriya'dır. Zekeriya kim biliyor musunuz? Zekeriya peygamberdir kendisi. Ancak uzun yıllar çocuğu olmadı. Ya Rabbi bana bir evlat verdi. Hep dua etti. Ya sen bir sene geçti yine çocuğu olmadı. 2 sene geçti olmadı, hep dua ediyor. Ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki ya Rabbi ben dua etmemden dolayı hiçbir zaman pişman olmadım. Hep dua etti, dua etti. Sonunda Allah ona bir evlat verdi. Adı ne biliyor musunuz? Yahya. Ama ne oldu sonra? O çocuk da büyüdü. O da peygamber oldu. Kafirler, Yahudiler Zekeriya Aleyhisselam İslam'ı anlattığından dolayı, Müslümanlığı anlattığından dolayı Zekeriya Aleyhisselam'ı ve evladı Yahya Aleyhisselam'ı şehit ettiler, öldürdüler. O da Zekeriya Aleyhisselam da Allah'ın çok sevdiği bir peygamber. Yahya Aleyhisselam da Allah'ın çok sevdiği bir peygamber. Söyle bakalım. Ömer ismi. Geldik şimdi Ömer'e. Şimdi hazır mısınız? Tamam. Ömer. Ömer kim biliyor musunuz? Ömer, Hazreti Ömer. Bak mesela camimizde böyle isimler var. Şimdi burada var mı hocam? Öbür tarafta mı? Ali orada. Evet, Hasan Hüseyin orada. Allah Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselam burada. Sonra Ömer ve Ebu Bekir ismi. Bakınız başta Ömer, sonra Ebu. Bizim camimizde dört büyük halifenin ismi var. Böyle Allah Muhammed burada yazıyor. Sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali var. Bir de Hasan Hüseyin camilerimizde hep yazar. Niye biliyor musunuz? Çünkü biz peygamberimizi de, Allah'ı da, peygamberimizin dört büyük halifesini de ve sevgili torunları Hasan Hüseyin'i de çok seviyoruz. Camilerimizin hepsinde bunun ismini koyuyoruz elhamdülillah. Şimdi Ömer'i anlatacağım. Şimdi bir saniye. Ömer'i bir anlatayım. Durun. Durun. Durun, Ömer'i bir anlatayım. Şimdi Ömer var ya, elinizi indirin. Kaldıracaksınız.
Ömer ilk önce Müslüman değildi. Hatta bir tane hizmetçisi vardı. Müslüman oldu. Onu dövmeye başladı. Niye Müslüman oldun diye. Putlara niye tapmıyorsun diye. Sonra bir gün dövdü, dövdü, dövdü. Sonra bıraktı. Dedi ki bana bak. Sana acıdığımdan dolayı dövmeyi bıraktım zannetme dedi. O da böyle baktı. Dayak yemiş zaten. Her tarafı kan içerisinde. Acaba niye bıraktı diye. Ben dedi seni dövmekten yoruldum, onun için bıraktım dedi. Böyle bir adamdı Hazreti Ömer. Hatta bir gün baktı ki bu Müslümanlardan bazısı hazırlık yapıyor. Develerini hazırlıyor. Geldi onun yanına. Dedi ne yapıyorsunuz dedi. Ya biz dedi siz dedi bize çok zulmediyorsunuz Müslüman olduğumuzdan dolayı. Biz Habeşistan'a hicret edeceğiz. Orada Müslümanlığı yaşayacağız dedi. Sonra o gitti. O kadın kocası gelince dedi ki ya dedi biraz önce buraya kim geldi biliyor musun? Kim geldi dedi. Ömer İbni Hattab. Zannettim ki dedi çok duygulu. Herhalde Müslüman olacak zannettim dedi. Kocası dedi ki ya ne demek Müslüman olacak? Ondan Müslüman olmaz dedi. O Hattab'ın babasının eşeği var ya dedi. Eşeği kabirden çıksa Müslüman olur ama bu Ömer Müslüman olmaz dedi. O kadar böyle Müslümanlara düşman idi. Ama sonra ne oldu? Allahu Teala onu öyle bir Müslüman yaptı ki bir gün peygamberimizi öldürmeye niyet etti. Dedi peygamberi öldüreceğim dedi. Kılıcını kuşandı, yola çıktı. Bu sefer yolda onu bir Müslüman birisi gördü. Onun kabilesinden. Anladı ki Ömer'in niyeti kötü. Dedi ki Ömer dedi sen nereye gidiyorsun? Ben dedi Muhammed'i öldüreceğim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç peygamber öldürülür mü? Dedi ki bu sefer o Müslüman ya, peygamberimizi korumak için yönünü saptıralım, vakit kazanalım, peygamberimizi koruyalım diye. Ömer dedi ya, sen ne yapıyorsun dedi ya. Sen bırak dedi peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Senin kız kardeşin Fatıma, enişten Said onlar da Müslüman oldu dedi ya. Yapma ya dedi. Önce onların canını alacağım dedi. Sonra Muhammed'i öldüreceğim dedi. Yönünü değiştirdi. Bu sefer kız kardeşinin evine geldi. Ama geldi. Evler bugünkü gibi böyle çok güçlü, kuvvetli ses geçirmeye falan değil de böyle normal evleriydi. Dışarıdan Hazreti Ömer evdeki KUR'AN okunan sesleri duydu. Geldi kapıya, tık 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 vurmaya başladı. Bir de bağırıyor. Açın kapıyı. Eyvah dedi Fatıma. Ömer geldi. Hemen KUR'AN ayetlerini sakladı. Habbab bin Eret vardı sahabeden. KUR'AN'ı öğretiyordu. O da saklandı bir tarafa. Eniştesi yani Hazreti Ömer'in eniştesiyle birlikte Fatıma duruyorlar. Kapıyı açtılar. Niye geç açtınız dedi. Ne yapıyorsunuz burada? Eniştesine tekme tokat girişmeye başladı. Eniştesinin yüzü gözü kan içeri tekme tokat vuruyor.
Kız kardeşi Fatıma geldi. Dur dedi, yapma etme. Ona da bir iki yumruk çaktı. Onun da kulağı yüzü kanadı böyle. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Hemen yerden kalktı. Kız kardeşi Fatıma, Hazreti Ömer pehlivan bir adam. İsmi duyulduğu zaman Mekke'de insanların yönünü değiştirdiği bir adam. Güçlü kuvvetli. Döndü ona, dedi ki ey Ömer dedi ya sen ne yaparsan yap dedi. Biz Müslüman olduk. Sen bizi öldürsen de biz Müslümanlıktan dönmeyiz dedi. Allah Allah. Baktı ki Ömer, ya bu Fatıma dedi benim kız kardeşim benim yanımda korkardı böyle dedi. Sesini çıkaramaz dedi. Ne oldu buna? Dişi bir kaplan gibi olmuş, kükrüyor dedi. Birden düşündü. Allah'ın kalbini yumuşattı. İslam'ı sevmeye başladı. Ne okuyordunuz dedi. Hemen ayetler getirildi. Onları okumaya başladı. Habbab bin Eret saklandığı yerden çıktı. Dedi ya ben Müslüman olmak istiyorum dedi. Sonra Peygamber Efendimiz nerede dedi. Safa tepesinin orada 17 yaşında bir delikanlı var Erkam. Onun evinde dediler. Oraya gitti ve orada Müslüman oldu. Sonra ne oldu? İşte Hazreti Ömer bundan sonra Hazreti Ömer oldu ve yeryüzünde bütün Müslümanlara İslam'ı anlatmak için gayret etti, çabaladı ve dört büyük halifeden birisi oldu. Ve şu anda Hazreti Ömer nerede yatıyor biliyor musunuz? Peygamber Efendimizin yattığı kabrin yanında yatıyor. Bak nasıl? Ya bu adamdan adam olmaz, Müslüman olmaz demeyeceğiz. Hazreti Ömer de bir zaman öyleydi ve sonra ne oldu? Hazreti Ömer oldu. İşte Ömer isminin hikayesi daha uzun da kısaca bunu söylemiş oldum. Evet, söyle bakalım.
Hocam Muhammed Ali'nin anlamı ne?
Kimin?
Muhammed Ali.
He, Muhammed Ali. Evet. Muhammed Ali, Muhammed Peygamber Efendimizin ismi. Ali de Peygamber Efendimizin amcasının oğlu. Aynı zamanda damadı, aynı zamanda da dört büyük halifeden birisidir. O da Muhammed Ali de çok güzel bir isimdir. Evet, söyle bakalım. Evet, bakın şimdi, bakın Ebu Bekir dedi. Şimdi size Ebu Bekir'in anlamını söylüyor. Ebu Bekir Peygamber Efendimizin çocukluk arkadaşı Ebu Bekir. O da ilk Müslüman olanlardan. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Hiçbir zaman Peygamberimizin yanından ayrılmadı. Hatta bakınız onun imanıyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Bunu unutmayın yalnız. Mesela arkadaki şu delikanlı, şu gözlüklü yakışıklı. Senin ismin ne? Ne? Bünyamin. Bünyamin. Şimdi bak Bünyamin, şu anlatacağımı unutma, tamam mı? Hiçbiriniz unutmayın.
Hocam her gün geliriz.
Peygamberimiz miraca çıkmıştı. Duydunuz mu? Miraç. Göklere çıktı. 7 kat semaya çıktı. Heh.
Bir geceleyin, bakın şimdi unutmayın, Miraç gecesinde Peygamberimiz Kabe'de, orada Hatim denilen yerde uyku ile uyanıklık arasındayken Cebrail aleyhisselam geldi ve Peygamberimizi aldı, Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e götürdü. Orada Mescid-i Aksa'da bütün peygamber efendilerimize namaz kıldırdı. Oradan 7 kat semaya, göklere çıktı. Cenneti, cehennemi gördü, peygamberleri gördü, onlarla konuştu. Sonrasında Rabbimizden hediyeler alarak döndü. Ve yatağına geldiği zaman yatağı da soğumamış idi ve insanlara Peygamberimiz dedi ki, ben dedi Mescid-i Aksa'ya gittim bu gece dedi. İnsanlar alay etmeye başladı, kafirler. Ebu Cehil gibi kafirler, ha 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 dedi ya, şuna bak dedi. Haftalarca anca gittiğimiz Mescid-i Aksa'ya bir gecede gitmiş. Buna inanılır mı dedi. Hazreti Ebu Bekir'e gitti. Bakın şimdi. Şimdi asıl önemli olan unutmayacağınız hadise bu. Ellerinizi indirin. Bundan sonra söyleyeceğim size. Zaten ne yapıyoruz? Sohbetimizin konusu sizin sorularınızla sohbetimizi şekillendiriyoruz. Hazreti Ebu Bekir'e Ebu Cehil dedi ki, ey Ebu Bekir dedi ya, senin dedi arkadaşın Muhammed bu gece dedi Mescid-i Aksa'ya gidip gelmiş dedi. Sen hala dedi buna inanacak mısın? Dedi ki bunu kim söylüyor? Ebu Cehil. Bunu Muhammed Mustafa söylüyor deyince bu sefer o zannetti ki şöyle diyecek. Ya olur mu kardeşim, bir gecede ta Kudüs'e gidilir mi? Mescid-i Aksa'ya gidip gelinir mi? Haftalarca ancak gidilen bir yer denilince bu sefer Hazreti Ebu Bekir dedi ki, yahu bir gecede Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gittiğini söyleyen Muhammed Mustafa bu onu söylüyor ise o doğru söylüyordur. Ben buna niye inanmayayım? Her gün her gece bize göklerden Allah'ın emrini, Allah'ın yasaklarını, hükmünü, vahyini bize getiriyor. Ben buna inanıyorum da bir gecede Mescid-i Aksa'ya gittiğine niye inanmayayım dedi. İşte Ebu Bekir böyle imanlı bir insan idi ve hepimize de Kur'an'a inanma, hadislere inanma, Peygamberimizin sözlerine inanma konusunda da güzel bir örnektir. Tamam, şöyle yapalım önce. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir daha Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bir daha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bitirirken şöyle bitirelim. Ben bir dua edeceğim. Dua ile bitirmiş olalım. Sizler de amin diyorsunuz, tamam mı? Evet. Allah'ım cümlemizi senden ve bizim senden, senin de bizden razı olduğun cümlemizi kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım annemizden babamızdan razı ol. Allah'ım annemize babamıza sıhhat afiyet ihsan eyle. Allah'ım annemizden babamızdan ahirete irtihal eden, vefat edenler varsa onların makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi cümlemizi annemizle, babamızla, sevdiklerimizle cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi cümlemize sıhhat, afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi bizlere el verdin, göz verdin, kulak verdin, ayak verdin, konuşma verdin, dinleme verdin, dil verdin, görme verdin, yürüme verdin. Hepsinden dolayı sana teşekkür ediyoruz. Ya Rabbi nimetini artır ya Rabbi. Allah'ım evimize, ocağımıza, yuvamıza bol bol nimetlerini ikram eyle. Ya Rabbi yiyeceğimizi, içeceğimizi helal eyle. Ya Rabbi bizleri uslu olan, edepli olan, terbiyeli olan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri Kur'an-ı Kerim'i öğrenen, Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimizin yaşadığı gibi hayatında yaşayan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda Kur'an'ı öğrenmeye çalışan, elifbada olan bütün evlatlarımızın zekasını açık eyle ya Rabbi. Bir an önce Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenmeleri nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i güzel güzel okumayı bütün evlatlarımıza nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, senin peygamberin, rahmet peygamberi buyuruyor ki bir kimse Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığı zaman Allah ona her bir harfine 10 sevap verir. Elif, lam, ra, elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir buyurdu. Dolayısıyla bizlerin de Ya Rabbi bu güzel evlatlarımızın da okumuş olduğu her bir Kur'an harfine 10 sevap ve daha fazla sevapları lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu camiye gelmemizden, okuduklarımızdan, hocalarımızın bize öğrettiklerinden almış olduğumuz sevabı anne babamıza da lütfeyle Ya Rabbi. Anne babalarımızdan hastalar varsa onlara şifalar ver Ya Rabbi. Ya Rabbi deprem bölgesindeki depreme yakalanan bütün kardeşlerimizin ölmüşlerine rahmet eyle Ya Rabbi. Yaralı olanlara şifalar ver ya Rabbi. Cümlemize sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı makbul eyle. Ya Rabbi bu güzel evlatlarımızı anneleriyle babalarıyla dualarımızı amin diyen bu evlatlarımızı, camiye gelen bu güzel evlatlarımızı anneleri babalarıyla Beytullah'a varanlardan eyle ya Rabbi. Kabe'ye varmaları nasip eyle ya Rabbi. Hacı olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu güzel evlatlarımızı ömür boyunca, ömürleri boyunca ömürlerini uzun eyle, her daim başarılı eyle ya Rabbi. Güzel evlatlarımızı kötülerden, kötü kişilerden, kötü çevreden, kötü ahlaktan koru ya Rabbi. Ya Rabbi bu güzel evlatlarımızı KUR'AN ahlakıyla, Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanan örnek birer genç, örnek birer Müslüman olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten depremzede şehitlerimizin ve genel bütün şehitlerimizin ruhları için, haseten depremzede yaralılarımızın ve ümmeti Muhammed'in hastalarının şifaya olabilmesi için ve haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için ve haseten bu güzel evlatlarımızın hayırlı birer evlat olmaları için ve haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.